Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Kürt Osman dedemin yanındayım. Anamın emmisi olur kendisi. Korumazların bir yaşayan erkek olarak sen kaldın değil mi dede?
He, ben kaldım, başka yok.
Maşallah maşallah. Yaş kaç dede?
Bir yaşım 86-87 işte o aralara girdi.
Maşallah. Bu zamana kadar ne gördün ne yaşadın?
Ne gördük güne? Uluma Şam'a git gel git gel, hiçbir şey yok. Malla uğraşa uğraşa işimiz bitti işte.
Vay be dede.
En sonraya kaldık. Buna şükür gene de iyiyim.
İyisin yani.
İyiyim Allah'a şükür.
Saatin sağlık. Maşallah. Yani bir ağaç gölgesinden geldim geçtim diye.
Geldi geçti gibi ne olacak ha? Bu ömür nerede geldi geçti? Bu yollardan gide gele gide gele. En sonra 80'de kaldım. Tarla takım buraya işte aldık, bilmem ne yaptık. Bununla kaldık burada bu.
Dedemin çiftliği burası arkadaşlar. Kürt Osman'ın çiftliği derler buraya. Değil mi dede?
He he, bura bizim yer işte bura.
Konakladığım yerde.
Konakladığımız yer şimdilik buradayız bakalım.
<laughs> Peki dede, bu gençlere hiç söylemek istediğin bir şey var mı? Yeni yetişen gençlere.
Gençler, yeni yetişen gençler eskikini tutmuyor ki ne, hindi ayrıyeten bir hava var gençlerde.
Allah Allah.
Gençler şimdi havalı, çok havalı. Eskikini tutmuyor. Eskiden bundan
Yani onlara bir nasihat söylemek ister mi?
onlara ne söyleyeyim ki ne, onlar sözüne baksa söyleriz de sözüne bakmıyor hepsi. Ayrıyeten kafa yapıyorlar onlar.
Kafasını eser sonra yapıyorlardı.
Onu yapıyorlar. Tutmuyorlar sözünü tutsa.
Vay be.
Senin de nereye gidiyor?
Ben gideyim dedem. Kendine iyi bak dedem.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Herkese dedemin selamı var.
Haydi bizden de selam söyle baba.
Hadi. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Koca Çınar'ın yanından da ayrılıyor. Kendinize iyi bakın.